20 yıldan uzun bir süredir oyun sektörünün her alanında yer almış bir isimle birlikteyiz. Sinan Akkol. Sinan Bey aynı zamanda bir oyun firmasının kurucu ortağı ve bu alanda girişimcilere mentörlük yapan bir isim. Tarihsel olarak iş nasıl bu noktaya geldi?
Oyun aslında insanın öğrenme yetisini kullandığı yegane araç. Çocukları takip ederseniz dünya ile ilgili her şeyi oynayarak, oyunla öğrenirler. Ve herhalde insanlığın olduğu iki kişinin bir araya geldiği her yerde bir oyunlaştırma, bir oyuna dönüşme mevzusu olmuştur. Bunun dijitale dönüşmesi ise bilgisayarların çıktığı ilk tarihe kadar dayanıyor. 1950'lerde Princeton, MIT bilgisayar laboratuvarlarında profesörler ve asistanlar, o zamanlar tabii klavyeler yok, punch kart dediğimiz delikli kartlarla bilgisayarları programlarken kendi aramızda bazı simülasyonları yapıyoruz. Ya bunu eğlence amaçlı kullanabilir miyiz acaba deyip tabii tenis dedikleri ilk basic, basit versiyonlarını yapıyorlar.
Öyle başlıyor yani.
Esas patlama 1976, 77, 78'de oldu. Atari konsolu çıktı ve ilk önce publara Amerika'da, daha sonra evlere, daha sonra bütün dünyaya girmeye başladı. 1984'te bir sallandıktan sonra oyun sektörü, çünkü herkes oyun çıkartmaya, konsol çıkartmaya başladı ve öyle bir pazar olmadığı için çöküşe geçti. Daha sonra Japonya'dan gelen yeni konsollar sektörün ateşlenmesini sağladı. Türkiye'de yine Atari markasının girişiyle birlikte oyunculuk yavaş yavaş sızmaya başladı. Hemen akabinde Alman ve İngiliz markaları girdi. Commodore, Amstrad vesaire. Ondan sonra logaritmik olarak gelişti. Hem teknoloji gelişti, hem oyun oynayan insan sayısı gelişti. Normların dışında kalmış gençlerin ilgilendiği bir şeyken özellikle cep telefonlarının hayatımıza girmesiyle birlikte herkesin hayatında olan ve sürekli ilgilendiği bir kavram oldu.
Çok mu karlı bir iş? Yani o yüzden mi bu kadar hızlı büyüyor?
Çok karlı bir iş, tutturabilirsiniz. Yani doğru fikri, doğru ekiple, doğru mühendislikle çıkartabilirseniz evet çok karlı bir iş. Oturduğu yerden bir inşaat mühendisliği yapamaz bir insan ama bir bilgisayar mühendisi oturduğu yerden oyun sektörüne giriş yapıp para kazanmaya başlayabiliyor.
Gerçekten çok enteresan. Dediğiniz gibi Peak Games çok önemli bir gösterge oldu. Yani yabancıların da gözünü Türkiye'ye çeviren bir olay oldu. 1,8 milyar dolara satıldı.
Evet.
Tam da pandemi döneminde. Biz pandemide de çok evde kaldık. Oyunlarla daha mı fazla haşır neşir olduk? Ne dersiniz?
Dışarıda eğlenme ihtiyacını daha konservatif bir şekilde içeride, evin içinde veya oturduğu yerde eğlenmeye dönüştürmesiyle çok ilgili bu. Ya benim tahminim Oyun oynayan insan oranında %10-15 belki daha fazla bir artış oldu pandemi döneminde.
Pandemi döneminde.
Evet.
Böyle bir dönüm noktası var mı? Yani şu icattan sonra bu iş artık durdurulamaz bir noktaya geldi diyebileceğim.
Esas cep telefonları, akıllı telefonlar. Herkes mutlaka bunu almak zorundayım diyor. Yani herkes oyun konsolu almak zorunda hissetmiyor kendini. Herkes bir oyun bilgisayarı almak zorunda hissetmiyor ama herkes bir akıllı telefon almak zorunda hissediyor kendini ve YouTube'dan bir şey izliyor veya ilgisini çeken bir haber sitesini okuyor. Arada oyun reklamlarına maruz kalıyor. Bir noktada ya bu neymiş diye merak edip tıklıyor ve oyun dünyasına adım atmış oluyor.
Her tık oyun firmasına para mı kazandırıyor?
İş modeline göre değişir. Bazı oyunlar pay to play modeli çalışırken evet, ama çoğu oyunlar şu anda oyun sektörünün %80'inden fazlası free to play dediğimiz oynaması bedava ama hani derler ya, bir ürün bedavaysa ürün sizsinizdir.
Ödersin, oynarsın.
<laughs> Size reklam göstererek para kazanıyorlar.
Para kazanıyorlar.
1000 tıkta Türkiye'de 10-15 sent gelir elde edilirken yurt dışında 1-1,5 dolar Amerika'da, Kuzey Amerika'da gelir elde edilebiliyor şu anda.
Fikir mi önemli, ekip mi?
Fikir birdir. Doğru mühendisi bulursanız yanına sıfır koyarsınız. Doğru 3D artistleri, doğru game designer'ı bulduğunuzda o sıfırlar eklenerek gider. Biz mesela oyun üretiyoruz ama yayınlamıyoruz. Biz yayıncımız var. Eğer doğru yayıncıyı bulamazsanız o sıfırlar aynen geriye doğru silinebilir de.
Bir de kalabiliyorsunuz ama o birle başlıyor her şey.
Evet.
O yüzden fikir de çok çok önemli. Evet. Peki bu iş nereye evrilecek gelecekte?
Bilmiyorum. <laughs> Yani bu iş biraz insanların neyle ilgileneceğiyle ilgili. Hiç şu anda hesapta olmayan bir sosyal medya mecrası çıkar veya hiç hesapta olmayan bir donanım çıkar ve birdenbire o yepyeni bir oyun oynama alanı açar bizim önümüze.
Türkiye ekonomisi için oyun sektörü ne ifade ediyor Sinan Bey?
Türkiye ekonomisi için oyun sektörü müthiş bir açılım aslında. Şu ana kadar çok ufak bir potansiyelini kullandık. Yani Türkiye ekonomisine yılda 5 ila 10 milyar dolar kazandırabilecek bir potansiyeli var 5 sene içinde.
Bir de çok az yatırım gerektiriyor herhalde.
Çok az yatırım gerektiriyor. Sadece çok çalışma, pratik ve emek ve biraz da destek gerektiriyor.